Komşunu sev diyor bize.
He said to us, love your neighbors.
Şifayla ilgi var mı? Yok. Ama bunu ya senin komşular ne kadar seni rahatsız ediyor, şey bunları seni ilgilendirmiyor, yine de aynı şekilde sen Rabbin sözü olduğu için, yani Rabbin sözü olduğu için tutuyorsun.
It is not a related with, uh, related on uh, restoring, curing, and
Dediğim gibi tamamen tutuyorsun, bu hardal tanesi gibi devamlı, devamlı büyüyor, filizleniyor, meyve, yaşam dolu oluyor.
you are you are sick. If you love neighbors continuously, if you keep uh, God's word,
Yaşam dolu olun bedeninde hastalık bulunamaz. Yaşam dolu olan bedeninde kötünün işleri son oluyor.
life will work. So that so that in that life, the devil spirit can't work.
İsa Mesih'in, Tanrı'nın oğlunun ortaya çıktığı nedenlerden bir tane neydi? Şeytanın işlerine, yaptıklarına son vermek için diyor. Değil mi?
Uh,
Rabbin sözleri bizde tamamen devamlı yaşasın.
God's word remain in us.
Tek bir tane bile yaşasın. Hiç kimse şeytan olsun bunu, bunu benden kaptırmaz.
Just one, just one if there is in the soil,
Yaşasın. Biz de Tanrı'nın yaşamıyla dünyayı yeneriz.
it will full of life.
Şeytanı yeniyoruz.
Because we can
Şeytanı yeniyoruz.
Amin.
overcome the world.
Haleluya.
Yani böyle, böyle yaşayandır Paulus ve Silas.
Amin. Amin.
Bunun için zindancı çok şaşıp kaldı ve onların ağzından çıkıyor.
And Paul and Silas was living this way.
Bunlar sadece Rabbin sözünü tutuyor. Rabbin sözü, yani Paulus Rabbin sözünü tutuyor.
They were just keeping God's word.
Başka şey ilgilendirmiyor kendisini. Ya durum ne olursa olsun, Rab ne derse bunu bu olur diyor.
Nothing, uh, he didn't care about, but
Ne zaman ben bilmiyorum diyor. Ne zaman bilmiyorum ama Rabbin sözünü tutuyorum diyor.
he didn't know when it will be done.
Silas da aynı şekilde olabilirdi. Neyse öyle oldukları için diyor ki o zindancıya diyor ki İsa'ya iman et.
But he just keeping God's word. So he, he said to the prison,
Sen iman eden, yani biz biliyoruz biri iman ediyor. Biri iman ediyor.
believe in Jesus.
Biz akıl başındayız hepimiz, değil mi?
Now we have the logic, we have the head, we can think.
Deli var mı aranızda? Yok değil mi? Akıl başındayız değil mi? Bakın, iman etmek kişiye ait değil mi?
Believing is belongs to that person.
Ya ben iman ettim. Yani tabii ki Müslüman arkadaşlar da ya Müslüman aileden doğduğum için Müslümanım diyorlar. Ya bu
Somebody is saying that
olmaz.
Muslims, uh, I am Muslim because I was growing in the Muslim family.
Değil mi? Tanrı hepimize soruyor. Sen beni seviyor musun? Beni izleyecek misin?
It is not correct.
Evet.
Mesela değil mi?
You you will choose me by your Personality, not by your family.
Her birimize soruyor. Bana iman eder misin? Değil mi? Öyle. Bunun için ailede ya babam imanlı, İsa iman etti. Ben de otomatik imanlıyım.
My father is Christian, so automatically I am a Christian.
Demeyiz, demeyiz. Siz biliyor musun? Eski, eski şimdi e, rahmetli olan Kuzey Kore'deki e, şimdiki Kim Jong-un var ya, onun dedesi.
It is not.
Onun dedesi Kim Il-sung. Kim Il-sung vardı ya. Onun annesi çok çok e, kuvvetli e, Hristiyandı.
You know, uh, uh, in the Korea, North Korea, there was Kim Il-sung, the first president.
Biliyor musunuz? Öyle. Ama oğlu ne oldu? <laughs> Ya yani şeytandan sonra ikinci şeytan oldu ya. O şeytan değil maalesef. Şey, maalesef değil.
He was, her mother was very strong Christian.
Şeytan değil. Tabii ki gerçek şeytan var. Ya o kadar ya şey ya insanları kendi söz dinlemediği için öldürüyor öldürüyor.
But Kim Il-sung became the second devil like,
Ya olmaz ya. Sen bana dik bakıyorsun. Gel gel.
oh, you, you saw me like this way?
Şillan nerede?
Where is the sword?
Olmaz ya bu. İnsanlık mı bu? Olmaz. Ama bunu yapan o yaptı.
It is not humanity. But
Onun oğlu da aynı şey yaptı. Şimdi torun, torunu bunu yapıyor.
his son did also, and now his grand grandson is doing like this also.
Dayısını öldürüyor. Dayısını öldürdü. Olmaz ya. Olmaz. Neyse. Şimdi gerçekten biz kolay kolay anlıyoruz ki
Really, we are understanding the faith belongs to
kişiye ait bu iman olayı. Tanrı ile ilişki, veci ile ilişki gerçekten. Kimse, hiç kimse karışmaz, haberi yok.
the person.
Sadece ben Tanrı ile ikimiz arasında olan olaydır bu. İman olayı değil mi? Ama burada ne diyor?
Faith is uh, works just in God and me.
Paulus, Silas ne diyor? Sen ve sen iman ediyorsun sadece. Sen ve ev halkın. Bunu söylenmez değil mi? Beni anladınız değil mi? Ev halkında aynı şekilde İsa'ya tek tek iman etmek gerek, gerekecekler değil mi?
But Paul said that prisoner, you and your family.
İman etmek gerekecekler. Ama diyor ya, bunun için ilk başta sordum ya, bu Paulus'un sözü mü Tanrı'nın sözü diye size sordum ben.
So that I asked you, this one, this word is uh, Paul or God?
Paulus diyor. Paulus bir türlü iddia etmiş olabilir. Oysa dediğim gibi Rabbin söz tutanları için kendisi Rabbin söz tutuyor.
Because he said you and your family. But actually the faith is belongs to the person and the the God, not family and God.
Dünyayı yeniyor ya şu anda. Dünya yani sıkıntı çekmedi demiyorum. Sıkıntı geliyor, geliyor, çekiyor ama Rabbin söz devamlı tutan biri.
This family, the person, person, person is in family and God.
Bu adam için yani iman kavramı, kurtuluş kavramı bambaşka oluyor.
It must be. But Paul said you and your family.
Bugünkü kiliselere göre bambaşka oluyor. Paulus'a göre.
Because for salvation is different from.
Bunun için iman et. İsa iman et. Sen kurtulacaksın ve sen de benim gibi bu aynı imanla devam ediyorsun. Rabbin sözünü sımsıkı tutacaksın.
If you have faith,
O zaman senin çevrendeki insanlar için gece gündüz dua edeceksin.
Bu otomatik olacak.
And and if you have faith, you will be saved.
Ya nasıl imanlıyız ya biz? Çevredeki insanları kötü tarafından, şeytan tarafından sıkıntı çekiyor şu anda.
And if you will save,
Onlar haberi bile yok.
you will
Haberi bile yok.
pray your family
Bunlara bakarak rahat rahat oturuyoruz, yatıyoruz.
so that they will also be saved. They will also have belief in Jesus because of you, so that salvation will be in your family.
Olmaz. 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 Diyorum ki
In Paul's perspective.
çevrenizdeki, yani biz tanımayanları tanı, tanımayanlar için müjdelemeyiz değil mi? Ya tanımayan biri, ya şimdi aa, İzmir'de biri var ya, Ahmet diyen biri, ya bir yerde oturuyor.
We can generally, uh, we don't preach uh,
Onu tanımıyorum. Nasıl ona iman <laughs> şey, şey edebilirim?
uh,
Ben Tayyip Erdoğan Bey'e ya da Davutoğlu, Kılıçdaroğlu onlara maalesef e, müjdelemem.
who we who we will see. Now I can't preach to Erdogan, or I can't preach uh, Hussein in Syria.
Ya onlar benden biraz uzaktalar. <laughs> Ünlüler onlar değil mi? Mesela. Ama ya neden bunu söylüyorum bugün ben?
Why I'm talking about it?
Yani ya fazla uzun olmasın da. Mesela geçen günlerde ya siz biraz biraz a, haberiniz var, bir evde e, tadilat oluyor ve yani haftaya tamamen <laughs> bitecekmiş ya. Çok e, geçen kıştan itibaren devamlı biz biraz e, böyle şeylerden şey oluyoruz da.
Uh, actually, in my home there was uh, some problem.
E, yine geçenlerde e, oğlumla birlikte böyle biraz e, dolap bir tane var.
Uh, until the winter, winter,
E, dondurucu dondurucu bir tane bir evden e, getirdik.
uh, it was strict.
E, böyle bunu e, tutuyoruz, şey ettik.
Uh, it was uh, constantly uh, repairing like this thing until these days, and they are saying uh, next week, next week it will be done.
Biz aslı asla e, şey aşağıda kapı var ya, kapı. Kırmadık. Daha sonra yani biz bilmiyoruz. Yani neden kırmadık? Yani bu dondurucu ise ben bu tarafı, oğlum bu tarafı.
So I don't know, but
Yani kalçayla camı kırabilir mi? Kalça. Kalçayla. Kırabilir mi? Olmaz. Ya biz hem de bu dondur düşürmedik tabii ki.
and
Düşürmedik.
uh, there was something a problem with our neighbors.
O dondurucu düşürüldüyse çok büyük ses olacaktı. Ya bir, birinci kadında katıdaki kadın görmüş biz tutarken, biz e, taşırken görmüş.
Uh,
Yani tabii ki ses duymadı ama yine de yani siz kırdınız falan diyor.
we was moving, uh, we was carrying the
Ya olmaz olmaz ya, ben de çok öfkelendim.
refrigerator, but it was
Gerçekten kızdım.
not this one, but this refrigerator.
Yani olmaz olmaz diyordum da ve onlara gidip tartıştım ben.
And my father and me was carrying. And after that day, um, the door was glass, glass is uh, there was so uh, they are uh, said to us, Uh, you did it.
Tartıştım. Ama onlar daha sonra da yine başka birine söylüyormuş. Neyse. Yani o olaydan sonra ben kendime dedim. Onlar için düşünerek Ama en son nereye vardım?
So we said no, it is not, because it can't impossible, because uh,
Nereye vardım? Aha, bugüne de. Bugüne de ben onlara müjdelemiyoruz, müjdelemiyorum. Onlara, onlar için dua etmiyorum.
uh, we didn't hit uh, we just like this way, so it was impossible.
Onları resmen komşumdur, komşum. <laughs> Ya İsa ne diyor? Komşuyu sev diyor, sevin diyor, değil mi?
So because of that, I I uh, came to them and I said to them with a complaint, why did you say like this way?
Resmen komşu, komşu. Değil mi? Tabii ki Türkiye'de böyle komşulara gidip İsa'ya iman et. Bunu yapamayabiliriz, değil mi?
We always you are uh, said to us like this way, like this thing.
Öyle şey. Ama gerçekten bizim duamızın üzerinde kim çalışıyor? Tanrı çalışıyor. Gerçekten.
But uh, after that,
Gerçekten. Buna inanıyor musunuz? Siz dua ediyorsunuz da gerçekten ben 그 herhangi bir Rabbin sözünü tutalım dedim de az önce tutalım dedim de demin tutalım e, dedim.
I remember the word of God. Love your neighbor. Oh, I repented again.
Gerçekten bizim duamız Rab dinliyor. Bizim duamız üzerinde Rab çalışıyor.
And now I will continue to keep this word.
Bunu tutun. Mesela bunu tutun. Bizim duamız üzerinde Rab çalışıyor. Tanrı çalışıyor.
And
Gerçekten. Bu gerçekten. Bunu gerçekten kabul edeceksiniz. O zaman çevrenizdeki insanlar, aileniz olabilir, komşunuz olabilir, ya da iş yerindeki iş arkadaşlar olabilir, ya da sokakta sık sık gören bazıları olabilir, okul arkadaşları olabilir, değil mi?
so with prayer, God will work. Maybe your family, maybe your neighbor, friends, maybe your uh, you those who know on the street maybe.
Onlar evet Türkiye'de yani ya İsa falan filan, İsa, İsa bunu söylemeyelim. Yani gerekirse. Tabii ki gerekiyorsa insanlar bazen açık olanları geliyor ve soruyorlar. Soranlara olmaz ya İsa söylemeyecek demiyoruz değil mi? Söyleyelim o, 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 o durumda ama genelde onlar için dua edelim.
Somebody can ask us.
Yani yerli kardeşsiniz. Siz İsa'ya iman ettiniz. Siz nasıl iman ettiniz? Ya onlar ya siz şeytanın yalana inanmayın.
I will ask you, how did you how did you believe in Jesus?
Şeytan size diyecek ki ya onlar İsa iman etmez.
Don't cheated, don't be cheated by Satan.
O zaman sen nasıl iman ettin İsa'ya? Sen İsa'ya nasıl iman ettin?
Satan will whisper you that they can't believe in Jesus.
Sen de daha önce Müslümandın değil mi? Değil mi? Rab çalıştı. Rab çalıştı.
He lied to you.
Aynı şekilde onlara üzerinde Rab çalışmak istiyor.
How did you believe in how did you believe in Jesus?
Sen sanki tren yolunu sen sereceksin.
If God works, God worked it on you, then you believe in Jesus.
Tren gidecek. Rab çalışacak. Sen duanın üzerinde Rab çalışacak.
Like this God also will work on them.
Rab çalışacak. Onlar için biz dua edelim şimdilik.
So let's pray.
Gerçek imanla. Ya bizim duamız Rab dinliyor diyen bunu gerçekten Hardal tanesi gibi imanla dua edelim.
Real faith. With real faith, He is hearing So, like mustard seed, let's pray.
Rab çalışıyor değil mi? Ya gerçekten ailemiz, çevremizdeki akrabalarımız, komşularımız hiç kimse cehenneme gitmesinler ya.
Our neighbors, our family, our friends don't go to hell.
Cehenneme gitmesinler. Anlamıyorlar, bilmiyorlar, haberi yoklar.
They don't understand. They don't know.
Onları kurtaralım ya.
For saving them.
Şimdilik dua edelim. Bu en güçlü yöntemimiz olacak. En güçlü.
Let's pray, because this
Bizim duamız, duamızın üzerinde Rab çalışıyor.
the strongest way. And with our prayer, God will work.
Rab çalışıyor. Dua edelim. Sizin aileniz uzaktalar mı?
Your family is
Rab için fark etmez.
for God it is not matter.
Benim ailemde çok uzaktalar.
My family is also far.
Uçakla on iki saat mesafesindeler.
They are uh,
Onlar için ben beni ilgilen, yani mesafe beni ilgilendirmiyor.
the length
Çünkü benim için çok uzaktalar ama Rab için hiçbir şey değil mi?
takes twelve hours by plane. But for me it is very far.
Dua ediyorum. Biz dua edelim diyorum.
But for God it is not matter.
Pavlus'un tuttuğu gibi Rabbin sözü sımsıkı tuttuğu, tutarsak bizim için de aynı şekilde Rabbin sözü olarak gelecek.
As Paul hold the mustard seed, also
Sen İsa'ya iman et. Sen ve senin halkın, ev halkın kurtulacak.
uh, seed God was
Onlarda iradesi var, özgür iradesi var.
uh, that like us, through us, let our family, let our friend, let our neighbor believe in
Ya burada şuradaki müjdeliyorsun. Devamlı reddedenleri görüyorsunuz değil mi? Onun onun gibi senin ev halklardan bir tane olabilir diyorum. Ama o şeytanın gücüyle kendi benliğine dayanarak ya da inatçılık yapıyor. Sen devamlı Rabbin gücüyle dua ediyorsun. Rabbin sözünü tutarak onun için dua ediyorsun.
When you when you preach, when you when you preach Jesus to them, can uh, they don't accept you.
Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim zafere ulaşacak? Kim?
Tanrı.
Şeytan mı, Tanrı mı?
Tanrı.
Tabii ki.
Tanrı.
Can I ask you? Or if you continue like
Tanrı
Amin.
this way, who will win?
bizim duamızla kendi işi yapacak.
Who will win? God or Satan?
Tekrar en son şey diyeceğim.
Who will win?
Tanrı size diyor. İsa'ya iman et. Sen ve evin, ev halkın kurtulacak.
God is saying to you, you and your family will be saved.
Biz halkımız, ev halkımız için, akrabalarımız için dua edelim ama duamız tamamen imanla dua edelim.
For our neighbors, for our friends, but not just pray.
İmanla. İmanla. Bizim duamız gerçekten diri.
With faith. With faith we will pray.
Diri.
Because God's word is alive.
Rab, Rabbi tamamen çalıştırıyoruz. Bunu iman edin. İman ederek dua edin.
In there,
İman ederek. Sen dua ediyorsun, Rab çalışıyor. Sen dua ediyorsun.
there is life.
Ya dua ederek bazen biz hata yapıyoruz ya.
When you pray,
Ya ben dua ediyorum da ya bu iş olacak mı? Ya o kişi değişecek mi?
if you think,
Sen boşuna dua edin ya. Boşuna.
if you think About like oh,
Vakit harcadı. Boşuna. Yarım saat dua ettin.
but
Ne diyorsun? Ya bu o değişecek mi?
you prayed in thirty minutes and you are saying, oh, really, he can change?
Sen ne yapıyorsun ya? İman ederek dua edin. İman ederek. Anladınız mı?
You prayed in vain.
Gerçekten sizin sizi kullanarak Rab kendi büyük işleri yapacak.
You will con- you will continue pray until he he will save.
Hepimizi Rab kullansın ve sizin çevreniz sizin aracılığıyla tamamen aydınlatılsın.
Uh, let God and let God uh,
Rab sizi kullanarak çevreniz tamamen sizi ışık tutarak, ışık tutarak kendini kendi ışık tutarak sizin çevreniz aydınlatsın.
shine. Us uh, shine His glory.
Beraber dua edelim.